Evet Ramazan yaklaşıyor ve dillere destan iftar sofraları için şimdiden hazırlıklar yapılıyor ve herkes ilk sahuru bekliyor. Peki Ramazan boyunca sağlıkla oruç tutmanın kuralları neler? Ne yiyip ne içmeliyiz? İşte yanıtlar.
Böyle genç geliyorum ama çıkışta Ramazan'ın başlamasına günler kaldı. Peki sağlıklı bir orucun sırrı ne?
Sahurda özellikle e, çok hafif yiyecekleri tercih etmeliyiz. Örneğin bir kahvaltıyla başlayabiliriz. Mesela kaliteli protein kaynağı olan bir yumurta veya onun yerine bir e, dilim beyaz peynir, yanında domates, salatalık, maydanoz tercih edebiliriz.
Yani yaptığımız yanlışlardan biri şu. İkisini sanırım birlikte yemek.
Evet, o yüzden ikisinden birisini tercih etmeliyiz.
Peynirli yumurta yok yani.
Ara sıra yapabiliriz.
Ve sahurda önerilen bademli komposto.
Badem e, omega 3 seviyesi çok yüksektir. Aynı zamanda kalsiyumdan çok çok zengindir. E, kayısı da demir açısından çok zengin olduğu için e, bizim kansızlığa karşı korur. Ama komposto yiyeceksek e, sahurda meyve yememeliyiz. Ya meyveyi tercih edeceğiz ya kompostoyu tercih edeceğiz.
Ben eee kompostonu içine bir de kiraz eklesem.
Olur. Güzel, güzel bir karışım olur. İki bardak su içip yatabiliriz ama sahurda özellikle çayı tükettiğimiz zaman çay bizi e, gün içerisinde susuzluğumuzu giderecektir. Tam tahıl, buğday, çavdar, kepekli ekmek. Çünkü beyaz ekmeğin şeker oranı yüksek olduğu için kan şekerimizi hızlı yükseltir.
Uzun saatler geçti, karnımız acıktı. Sıra neye geldi? İftara geldi.
Bir adet hurma yanında bir bardak suyla orucumuzu açabiliriz.
Vazgeçilmez çorbaysa ilk yemek olmalı.
Kremasız çorbaları tercih edebiliriz. Örneğin bir yayla çorbası.
Uzmanlar ana yemeği yarım saat sonra öneriyor.
Ana öğün e, iftarda dört temel besin grubunu içermeli. Bu tabakta tahıl olmalı, et olmalı, süt olmalı ve sebze olmalı. Şimdi bir tabak hazırlayalım isterseniz sizinle beraber. Önce etimizi koyalım. Daha sonra e, sebzemizi alabiliriz. Şöyle. Daha sonra süt grubundan yoğurdumuzu koyalım. Ve yanında da bir dilim ekmeğimizi koyalım. Ekmek yemek istemiyorsak ekmeğimizi çıkartıp şöyle iki yemek kaşığı kadar bir pilav koyabiliriz.
Ve bu şekilde beslenerek sağlıklı bir Ramazan geçirebilirsiniz.